Arkadaşlar bugün size kampta kullanabileceğiniz kamp ocağını göstereceğim. Erciyes Dağı'nda bakalım performansı nasıl olacak. Küçük kartuşla çalışıyor. Sucuk yapmaya deneyeceğim üzerinde. Ee, küçük taşınabilir portatif bir ocak. Yani piknikçiler için, kampçılar için, için ateş yakılmayan yerlerde e, rahatlıkla kullanabileceğiniz bir ocak. Birazdan performansını da göstereceğim. Ateşi yaktım. Bu seramik özellikle. Seramikler ısınmaya başladı. Bugün yağ getirmeyi unutmuşuz. Bir sucuk deneyelim dedik de. Şu şekilde bakalım nasıl olur.
Yok. Onlar geçmezse ben de geçmem.
Ocağın testini gerçekleştirdik. Gayet güzel, memnun kaldık.